İşte hayalim. Şu an tam karşımda. Ay!
Teyze, topu atsana.
Teyze mi?
Teyze, ne bakıyorsun öyle saf saf, atsana topu.
Özür dilemeyecek misin? Kafama top attın.
Ne özür dileyeceğiz ya? Biz topu karşıya attık, kafan oradaymış.
Ben size 100 kere demedim mi? Ön bahçede top oynamayacaksınız diye. Dağılın sınıflara çabuk.
Dağılalım bakalım.
Öğrenci değil, serseri bunlar, serseri. Buyurun, siz kime bakmıştınız?
Ben müdür beyle görüşecektim.
Buyurun, müdür bey odasında götüreyim sizi, buyurun.
Girin.
Müdür bey müsait misiniz acaba?
Buyurun.
Ben Lale Sarıhan.
Yani? Ha, yeni tarih öğretmenimiz.
Evet.
Aramıza hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Emekli olan öğretmenimizin yerine işe başlayacaksınız. Buyurun oturun. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler.
Bu arada sizin de ilk görev yerinizmiş.
Evet, çok heyecanlıyım.
Aman Lale Hanım, çocuklara acemiyim, heyecanlıyım. Aman kurban olayım, yok.
Ya mutluyum demek istedim açıkçası.
Disiplin çok önemli.
Evet, çok önemli, haklısınız.
Heh, kendinize güveniyorsunuz yani.
Evet.
Ders programını az önce verdim. Önümüzdeki hafta pazartesi günü başlıyoruz derslere.
Peki. Yalnız müdür bey, cuma günü tek dersim var. Acaba onu başka bir güne alabilir miyiz?
Öyle planlanmış ama.
Haklısınız da benim çok küçük bebeğim var.
Herkesin küçük bebeği var Lale Hanım. Yani ayrımcılık yapamayız. İsterseniz gidin diğer branş öğretmenleriyle görüşün, aranızda çözersiniz.
Peki tamam, teşekkür ederim.
Ha bu arada hazır buraya kadar gelmişken okulu bir gezin, öğretmenlerle tanışın. 8A'nın dersi boştu. Türkçe öğretmeni hastalanmış. Onun yerine derse siz girin.
Ama çok yeniyim ben daha.
Savaşa girin demedik Lale Hanım. Gidin çocuklarla tanışın, bir konuşun, kaynaşın.
Peki tamam. Teşekkürler.
Rica ederim. Disiplin çok önemli. Disiplin.
Evet. Çocuğum yavaş. Tamam. Sakin ol Lale. Sen halledersin. Kendine güven. Önce bir sınıfı bulalım da.
8B. Hah. 8A. Çocuklar. Çocuklar sessiz olun.
Aa, yine aynı teyze. Yalnız bizim dersimiz Türkçe. Hocamız da hasta. Ders boş yani.
Evet biliyorum. Oturun anlatacağım. Sessizlik arkadaşlar. Çocuklar sessiz olun. Sessiz.
Susuyoruz. Susuyoruz.
İsmim Lale Sarıhan. Bu okula tarih öğretmeni olarak atandım. Artık tarih derslerinize ben gireceğim.
Evli misiniz hocam?
Evet. Hatta Emir adında bir oğlum var.
Hangi okuldan geldiniz?
Burası benim ilkokulum.
İlkokulu burada mı okudunuz?
Hayır, görev yaptığım ilkokul burası. Evet, yavaş yavaş sizi tanımaya başlayalım o zaman. Nereye?
Hocam çöp atıyoruz işte. Gezmiyoruz ya.
Bunun için izin alman gerekmez miydi?
Gerekir mi?
Tabii ki gerekir. Bundan sonra izin al.
Hı hı.
Neyse. Hadi tanışalım o zaman. İsmin ne?
Emre.
Çok memnun oldum Emre. Senin? İrem. Senin?
Furkan.
İsra.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.